I know.
Make it short and fast.
By Dan Newbern.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Elhamdülillah ve eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Sizlerle geçen birkaç haftada gerçekleşen Kur'an mucizesindeki çok büyük ve kutlu infilakı konuşuyordum. Bugün hutbeyi Getut'un vermesi gerekiyordu ama alışkın olmadığımız durumlar nedeniyle, yani bu kutlu infilak nedeniyle ben yine bugün hutbeyi benim vermem için bana müsaade etmesini istedim. Yani bana bir kez daha katlanmak zorundasınız. Ama temel şeylere geri döndüğümde, bildiğiniz gibi Kur'an'ın mucizesi ilk ayetin temeline dayanmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim ve bunlar tam olarak 19 harf. Şimdi bizler artık şunu biliyoruz ki 19 harfinin anlamı Tanrı birdir. Çünkü Kur'an'ın vahyedildiği eski zamanlarda sayılar yoktu. Alfabeyi sayı olarak kullanıyorlardı. Bu mesela vav harfi ve aynı zamanda 6 sayısıydı. Bu elif harfiydi ve aynı zamanda 1 sayısıydı. Bu ha harfi ve 8 sayısıydı. Bu her harf hem sayı hem de alfabe olarak iki iş görüyordu. D harfi aynı zamanda 4 olarak işlev görüyordu. Yani 4 ile 8'i topladığınızda 12, 13 ve 19, toplam 19. Yani 19'un ortak payda olmasının sebebi Tanrı birdir anlamına gelmesidir. Bu Kur'an'ın temel mesajıdır. Allah'tan başkasına tapmayın. Yani bazen nasıl olur da buradaki bazılarımızın bu temel bilgi parçalarını bilmediğine şaşırıyorum. Bu nedenle şimdi bu çok hızlı göz gezdirmeyle göreceğiz ki bu kutlu infilak İslam'ın 5 direğiyle ilgilidir. Bir numarayı ele alacağım ki bu yalnızca Tanrı'ya tapmaktır. Tam olarak şu an bulduğumuz şey, sanırım sizler birçoğumuz muhtemelen vahid kelimesinin Kur'an'da 25 kez geçtiğini biliyorsunuz. Ancak bunların altısının Tanrı ile ilgisi yok. Bir tanesi İsrailoğullarının tek çeşit yemeğe tahammül edemiyoruz dedikleri kısım.
Kind of food.
Len nasbira ala taamin vahid ve Yusuf'un kardeşlerinin çocuklarına tek bir kapıdan girmeyin dediği kısım. Ulu min babin vahid ve buna benzer şeyler. 6 tanesinin Allah ile ilgisi yoktur. 19 tanesi Tanrı birdir der. 19 tanesi. Yani bu kodu takip eder. Ama yeni olan şey,
Is that
vahid kelimesinin olduğu surelerin numaralarını ve ayetlerin numaralarını aldığınızda,
occurs
toplam yalnızca Tanrı'ya tap toplamı 1425'tir.
which is
Ki bu 19 çarpı 75'tir. 19'un katı. Şimdi yalnızca Tanrı birdir'i bilmek yeterli değildir. Yani Allahu Vahid. Yalnızca Tanrı'ya tapmak zorundasınız. Ve bu yeni şey, Vahdehu, yalnızca Tanrı kelimesi, bu kelimeden Kur'an'da 6 kez bahsedilir.
the word
5 tanesi Allah ile ilgilidir ve biri Kur'an ile ilgilidir.
with the Quran.
İza zekerte rabbeke fil Kur'ani vahdehu velev ala edbarihim nufura. Kur'an ile ilgilidir. Eğer yalnızca Kur'an'ı vaaz edersen bundan hoşlanmazlar. Ama yine 5 keresinde ayet ve sureleri aldığınızda ve topladığınızda toplam 361'dir.
And you add them up, and
Şimdi bunu izleyin. Yalnız kelimesi için 361. Yalnızca Tanrı'ya tap. Yani bu 19 kere 19'dur. Yani bu bir güvencedir. Bu sayıların da ayrıca içlerinde bir mesaj taşıdığı anlaşılmaktadır. Tamam.
so this is
Bu İslam'ın ilk direğidir. Yalnızca Tanrı'ya tapmak.
God alone.
Diğer temel direkleri, İslam'ın 5 temel ünlü direğini biliyorsunuz.
The famous
Nelerdir? Salat, zekat, siyam yani oruç ve hac.
Şimdi Kur'an indeksine bakabilirsiniz ve salattan 67 kez bahsedilir. Zekattan sanırım 6 kez bahsediliyor. Hayır, 32 kez. Siyam 6 kez ve hac 9 kez. Neredeydiler? Evet. Bunları toplayalım. Bunlar İslam'ın temel görevlerinin bahsedilme sayıları. 7 ve 2, 9, 15, 24. 2 ve 6, 8'dir ve 3, 11'dir. 114. Kur'an'ın sureleriyle aynı sayı. Ya da 19 çarpı 6. Bu o kadar da büyütülecek bir şey değil. Bu esaslıdır ama gerçekten çok daha esaslı olan şey salat kelimesini aldığınızda, Kur'an'da her bir salat geçen kelimenin sure numarasını ve ayet numaralarını aldığınızda, bunlar ayetlere atanmış numaralardır ve bunları topladığınızda salat için toplam 4674'tür. Bu 19'un katıdır. Daha sonra siyamı alın. Özellikle siyamı alacağım. Ve aynı şeyi yapın. Sure numaralarını ve atanan ayet numaralarını alın ve toplayın. Ve toplam 1387. 19'un katı. Bu 19 çarpı 73'tür. Zekatı alın. 32 tanesini. Zekat kelimesinin Kur'an'da geçtiği her yeri, sure numaralarını ve atanan ayet numaralarını alın ve toplam 2395'tir. Bütün bunları bilgisayar yaptı. Buradaki 19'un katı değil, bir fazlası. Ama sonra hac kelimesine gidin. Aynı yolla toplam 645'tir. Bu 19'un katı değildir, bir eksiğidir. Ancak bunların hepsini topladığınızda tabii ki toplam 19'un katıdır. Burada bize verilen mesaj, salatı, dünyadaki her Müslüman yaşamının bir bölümünde salatı yerine getirdi. Her bir Müslüman bunu yaptı. Bu her Müslüman için en önemli görevdir. Salat. Ve sayı 19'un katıdır. Ramazan ayındaki oruç. İstisnasız her bir Müslüman ölmeden önce bir vakit Ramazan boyunca oruç tuttu.
Herkes oruç tutmak zorundadır. Her bir Müslüman oruç tutmak zorundadır. Zengin veya fakir. Yapabilirler. Şimdi zekat yalnızca varlıklı olanlar içindir. Her bir Müslüman zekat ödemez. Ve bu, bunun 19'un katı olmaması gerçeğiyle yansıtılmaktadır. Ve aynı şey hac için de geçerlidir ama birlikte bölünebilirler. 19'un katıdırlar. Sayılarda da mesaj vardır. Sayıların ve onlarla gelen mesajın aşırı giriftliğini görebilirsiniz. Her bir Müslüman ölmeden önce hac yapmaz. Hepsi değil. Ama herkes salat yaptı, herkes oruç tuttu. Ve yalnızca varlıklı olan zekat verir. Bu bir fazladır ve bu bir eksiktir. Yani bunlar İslam'ın 5 temel direğidir. Size bahsettiğim Tanrı birdir olan ve bu 4 temel direk. Tamam, ikinci hutbede konuşmamız gereken daha fazla şey var. Bu nedenle Allah Subhane ve Teala'ya yönelelim ve tövbe edelim. Tubu illallah. Elhamdülillah ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İnsanın devamlı olarak yapmakta olduğu araştırmalar. Kur'an indeksini aldı ve sure ve ayetlerin numaralarını topladı ve bu mucizedeki kutlu infilakı beraberinde getirdi. Ve ayrıca bizlere de iş çıkardı. Yarın bizlerden ayrılacağı için üzgünüz ama bir yandan da memnunuz. <laughs> Hayır, hayır. Yarın ayrılacağı için gerçekten üzgünüz. Çünkü telefon yoluyla da her şekilde bize iş çıkarır. Sure Kaf'a bakın. Sure numarası 50 olan, Kaf ile başlayan. 50. surededir. Bu çok basittir. Bilgisayar olmadan da herkes evinde yapabilir. Kaf suresine ve Kaf harfinin geçtiği ayetlere bakın. Mavi kitapta var. Kaf suresine ve ayetlere bakabilirsiniz. Toplayın. 798. 19'un katıdır. 19, Tanrı birdir. Yalnızca Tanrı'ya tapın anlamına gelir. Ve bu 19 çarpı 42'dir. Ama burada kalmaz. 42'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Bu Kaf harfiyle başlayan diğer tek suredir. Şura suresi. Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf.
Matematiksel kodun bu birbirine kenetli ve iç içe geçmiş ilişkisi, bunun tarihteki matematiksel olarak yapılandırılmış ve insanüstü yegane kitap olduğunu söylemektedir.
That is mathematically composed, that is superhuman.
Ki hangi cümleyi ve hangi şeyi okursanız bunun yaratıcınızdan olduğunu bilirsiniz. Bunun Tanrı'nın sizinle konuşması olduğuna dair %100 güven sahibi olursunuz ve bunun önemi budur. Tarihte bundan önce asla olmamıştır ve bir daha asla olmayacaktır. Bu Allah Sübhane ve Teala'nın orijinal fikridir. Buna benzer bir kitap bulamazsınız. Üniversiteye gidin. Kaç tane kitapları var? Üniversite kütüphaneleri. Milyonlarca. Bir tanesi bile matematiksel olarak yapılandırılmamıştır. Ama Kur'an öyledir. Dün yazıyordum. Daha önce yazdığım bir şeydi ama sizinle paylaşmak istiyorum.
I want to share it with you.
İsa hakkında bir kitap yazıyorum. İsa'nın doğruları hakkında. Kur'an'dan, Kitab-ı Mukaddes'ten, İncil'lerden. Ve ilginç bir gerçek, çok kısaca İsa'nın doğumuyla ilgili bölümü yazıyordum.
Chapter, Jesus' birth.
Ve Kur'an der ki, İnne mesele İsa inde Allahi kemeseli Adem. Tanrı söz konusu olduğunda İsa'nın yaratılışı Adem'in yaratılışına eşittir.
The creation of Adam.
İsa, Adem'e eşittir.
Equals Adam.
Diğer bir deyişle İsa'nın yaratılışı Adem'in yaratılışı gibidir. Halakahum min turabin sümme kâle lehu kun feyekün. Tanrı ol dedi ve oldu. İsa'ya Meryem'in rahminde ol dedi ve o oldu. Var olan şey Kur'an'da indeksten herkes bakabilir. Hem İsa hem de Adem aynı sayıda bahsedilmektedir. 25, 25 ve 25. İsa'nın isminin sayısal değerine baktığınızda 5'in katı olduğuna inanıyorum. Ama bu başka bir hutbenin konusu inşallah.
Another khutbah, inshallah.
Ve daha sonra bütün bu Kur'an'ın mucizeleri ve burada yaşayan ortalama Amerikanlara yönelik İsa'nın kitabını yazmaya çalışmam sayesinde çok değerli bir deneyim yaşadım.
Is geared to the average American here.
Şeytandan bazı müdahalelerle karşılaşıyoruz. Bu çok net. Ve ayrıca onu nasıl kovalayacağımızı keşfediyoruz. Ve bu Kur'an'dan bir emir olarak ortaya çıkıyor.
In Surah 23,
23. surede Arapça diyor ki, biz denedik ve işe yarıyor ve sizler için de işe yarayacağına eminim. Kız ve erkek kardeşlerim olarak bunu yapmanızı istiyorum. Çünkü bu gerçekten etkili ve bu Kur'an'dan bir emirdir. Der ki, ve kul rabbi euzu bike min hemezati şeyatin. Kul de ki anlamına gelir. Bu bir emirdir.
Efendim, şeytandan sana sığınıyorum. Pardon, şeytanların telkinlerinden, bu tam çevirisidir. Arapçasını öğrenip aynen bu şekilde söylemeniz harika olur çünkü bu sayısal bir kombinasyondur. Cümle Rabbi euzu bike. Bu arada bu kelimelerin çoğunu biliyorsunuz. Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin. Efendim, şeytanların telkinlerinden sana sığınıyorum. Ve euzu bike Rabbi en yahdurun. Sana sığınıyorum efendim, yanımda bulunmalarından da. Yani sizlere bunu Arapça olarak çalışmanızı ve söylemenizi önereceğim.
In Arabic and
Binlerce kezin bile yeterli olmadığını söyleyebilirim.
it's not enough.
Çünkü bu sinsi fısıltıcı, el-vesvasil hannas, her bir fırsatı değerlendirir ve size yaklaşıp Allah Sübhane ve Teala'ya karşı telkinlerde bulunur. Yani bu çok etkili bir buyruktur ve benim tavsiyem zikir şeklinde isimlendirmek. Çünkü Allah'ı zikredersiniz.
You are making dhikr of Allah.
Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike Rabbi en yahdurun. Acele etmemiz gerekiyor. Bu nedenle ekümüs salat.